Herkese merhabalar. Papatya Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kıymalı biber dolması hazırlıyorum. Öncelikle geniş bir kabıma bir buçuk su bardağı pirincimi alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve bol kaynar suyumu koyuyorum ve üzerini kapatıp mutlaka bir bir buçuk saat bekletiyorum. Daha sonra yıkayıp süzmüş olduğum pirincimi geniş bir kabıma alıyorum. Üzerine yüz yüz elli gram kıymamı, küçük küçük doğrayıp hazırlamış olduğum soğan, bir tane domates, yarım bağ maydanoz, bir yemek kaşığı karışık biber ve domates salçası, birer tatlı kaşığı tuz, karabiber, pul biber, bir tatlı kaşığı vegeta ve yarım çay bardağı zeytinyağımı ekliyorum ve harcımı güzel bir şekilde karıştırıyorum. Yıkamış olduğum biberlerimin kenarlarından kesiyorum ve ortalarını çıkarıp daha sonra içlerini güzel bir şekilde temizliyorum. Biberlerimin her tarafına çizikler atıyorum. Ve içlerine mutlaka çok az tuz serpiyorum. İç harcımızdan fazla bastırmadan bol şekilde içlerini dolduruyorum. Üzerlerine birer tane domates dilimi yerleştiriyorum. Evet, biber dolmalarımın hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Eğer tencerenizde yeriniz varsa aralarına küçük kapya biberleri hazırlayabilirsiniz. İnanılmaz lezzet veriyor arkadaşlar. Ve geri kalan kısımlarına kalın patates dilimleri yerleştiriyorum. Evet, tenceremiz hazır. Ben hemen sosumu hazırlıyorum. Tavama iki yemek kaşığı zeytinyağımı alıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı domates salçamı ekliyorum ve kokusu çıkana kadar güzel bir şekilde kavuruyorum.
Üzerine kaynar suyumu ekliyorum. Benim salçamın içinde tuz olduğu için ben eklemiyorum arkadaşlar. Dilerseniz sizler üzerine tuz ve karabiber ekleyebilirsiniz. Evet, güzelce kaynattıktan sonra sosumu biber dolmalarımın üzerine döküyorum. Ortasına bir tane tabağımı yerleştiriyorum ve kapağını kapatıp kırk kırk beş dakika pişmeye bırakıyorum. Kısık ateşte toplam bir saate yakın yemeğimiz bitti. Ben hemen ortasındaki tabağımı alıyorum ve altını kapatıyorum. Evet, biber dolmalarımız servis için hazır. Ben yanına sarımsaklı yoğurdumu da hazırladım. Sizler de dilerseniz yoğurtlu, dilerseniz kendi sosu ile tüketebilirsiniz. Hepsi ile inanılmaz lezzetli oluyorlar. Eğer hala akşama bir yemek planınız yoksa sizler de bu şekilde bu şahane lezzeti hazırlayabilirsiniz. Evet, yanlarında kapya biberleri ve patates ile harika bir tarif oldu. Evet, gördüğünüz gibi içleri de çok güzel pişti. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.